Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yılbaşının gelmesiyle beraber ÖTV sınırında olan araçlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Araç alacaklar için özellikle hangi araçlar ÖTV dilimine yaklaştı ve geçecek veyahut da sınırda olup aşağı düşüp indirime uğrayabilir belki, bilmiyorum tabii, onu zaman gösterecek. Ama bunlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, bu yüzden önümüzdeki dönemde birçok 2020 model sıfır araçların 40-50 bin TL'nin aralığında fiyatların zamlanması bekleniyor. Yani yeni ÖTV düzenlemesi gelmişti Ağustos ayında biliyorsunuz. Bu yüzden vergisiz satış fiyatı 130 bin TL'nin altında olan araçlarda %50 ÖTV artı %18 KDV idi. Şimdi 130 bin TL'ye geçen sıfır araç modelde fiyatlarında ise %80 ÖTV artı %18 KDV uygulanıyor. Bu fiyat bandına yakın sınırda olan araç modelleri ise önümüzdeki aylarda uygulanacak minimal zamlar ile 50.000 TL'ye varan fiyat artışı olması bekleniyor arkadaşlar. Ben de sizler için bunları derledim.
Evet arkadaşlar, ilk modelimiz Fiat'ın Egea'sı olacak arkadaşlar. Station Wagon 1.6 dizel motor seçeneğiyle otomatik design paketi tam 227.900 TL'lik fiyatıyla şu anda ÖTV sınırında arkadaşlar. Araç 230.100 TL'nin üzerinde direkt %80 ÖTV matrahına çıkacağı için fiyatı çok yüksek bir oranda artacak arkadaşlar. Yılbaşında geleceğini düşünürsek arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda dolar eğer artar ise inşallah artmaz. Ama böyle bir durumda bunun fiyatı bir anda yükselecek. O yüzden arkadaşlar bu aracı almak düşünen arkadaşlar var ise elini biraz çabuk tutarlarsa daha iyi olur diyebilirim. Sıradaki modelimiz arkadaşlar Honda'dan. Honda Civic Sedan 1.6 Elegance otomatik, şu anki liste fiyatı arkadaşlar 231.200 TL. Bir üst, yani biraz fiyatı arttığında arkadaşlar bu ÖTV diliminin %80'ine girecek. Yani araç yaklaşık 40-50 bin lira arasında artıp tahmini 280 bandına falan oturacak diyebilirim yani arkadaşlar. Bu aracı almak istiyorsanız eğer elinizi çabuk tutmalısınız. Bir ufak yükselişte araç daha fazla yukarıya çıkacak diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir diğer markamız Ford. Ford'un Puma Style 1.0 EcoBoost manuel 6 ileri şanzımanlı benzinli aracı tam şu anda 220.000 TL civarında. Yani biraz fiyatın artmasıyla bu da ÖTV matrahına takılıp %80 oranında bir artışta 40-50 bin liralık bir fiyat artışına sebebiyet verecektir arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki markamız Opel. Opel'in Astra'sı hatchback modeli tabii ki de 1.2 benzinli motor seçeneğiyle tam 230.500 TL'den şu anda satılıyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi ufak bir fiyat artışında araç 40-50 bin lira oranında direkt yukarı kendini atacak arkadaşlar. O yüzden bu aracı almak istiyorsanız biraz acele etmelisiniz diyebilirim. Sıradaki modelimiz Seat. Seat'ın Arona 1.0 Eco TSI motorlu paketi
231 bin lira satış fiyatıyla şu anda satılıyor arkadaşlar. Bir üst banda çıktığında yine bu da 40-50 bin TL oranında bir fiyat artışına sebebiyet verecek. Bu aracı almak istiyorsanız arkadaşlar elinizi biraz çabuk tutmalısınız diyebilirim. Evet arkadaşlar, son markamız ise Skoda. Skoda'nın Scala 1.0 TSI DSG yani otomatik şanzımanlı aracı arkadaşlar 230.700 TL'den şu anda satılıyor. Bunun yine bir üst sınıra çıktığı anda %80 ÖTV dilimine gireceği için 40-50 bin liralık da bir fiyat artışı olacağını size söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere ÖTV diliminde olan araçlardan bahsettim arkadaşlar. Yani fiyatları bir tık üzerine çıktığında 40-50 bin lira arasında oynayacağını sizlere söylemek istedim. Ona göre hangi aracı alacağınızı ya da almak istiyorsanız bunları belirlersiniz arkadaşlar. Fiyatlar hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Oradan konuşabiliriz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.